Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyorum, yaklaşık 3 gün oldu. Bunun atmama sebebini şimdi açıklayacağım. Öncelikle başlıktan da görmüşsünüzdür. Oyunu bırakıyor muyum? Arkadaşlar Dream League Soccer 2020 iyiden iyiye can sıkmaya başladı. Bakın yaklaşık 4948 coins'im var. Ve 4948 coins'i sırf Ronaldo gelsin diye biriktiriyorum, biriktiriyorum ama bir türlü transfer listesine bile dahi düşmüyor. Nedeni gerçekten bilmiyorum. Bir sıkıntım var. Kaç maç yapmışım. Hep birlikte size göstereceğim. Artık bu iyiden iyiye can sıkmaya başladı. Eğer sürekli böyle devam ederse artık bizim de yapacağımız çok fazla bir şey yok. 310 tane maç yapmışım. 310 maçın. Ya insan bir tanesinde de ya Ronaldo bırakmaz mı ya? 310 maç arkadaşlar. Yani gerçekten çok çok uzun bir süreçten bahsediyoruz. 310 maç içinde bir tane en azından gelmiş olması gerekiyordu ama hiçbir şekilde gelmedi arkadaşlar. Yapacak çok fazla bir şey de yok. Elimizden ne geliyor onu da bilmiyorum. Mail atmamız gerekiyor herhalde. Birkaç tane maili de atmak istiyorum. Şeye. Attığım maili kopyalayıp sizler de yapıştırır. First Touch Games'in mail kısmına gönderirsiniz. Belki transfer listesine bir güncelleme gelir. Bakın arkadaşlar, transfer listesinde şu anki oyunculara baktığımız zaman gene yok. Yani takım gücüm 81.6. Şöyle yetenek avcısından 500 coins'i verdiğim zaman da çıkmıyor. Yani şansımızı deneyelim ama çıkacağını çok zannetmiyorum. İki tane nadir oyuncu geliyor. Efsanevi oyuncu geliyor. Bakın gene çıkmadı. Casemiro çıktı ve Ciciretti diye bir oyuncu çıktı. Hiçbir şekilde gelmiyor abi. Hiçbir şekilde gelmiyor. Yani artık yapacak çok fazla bir şey de yok. İki oyuncu da işimize yaramadığına göre. Dediğim gibi durum bu şekilde. Oyunu bırakmak konusunda gerçekten düşüncelerim var. Eğer bir çözüm bulamazsa buna First Touch Games şu oyunculara bakın Ronaldo burada da yok. İnanılır gibi değil arkadaşlar. Yani sol kısımda da yok. Yani bu oyuncu hiçbir yerde gözükmüyor. Bakın De Ligt'e bakar mısın abi? Oyuncuyu neye benzetmişler? Bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu Ronaldo ile ilgili sıkıntı yaşayan varsa yorumlar kısmına bıraksın. Çok kısa bir video olacak. Uzun tutmaya çalışmayacağım zaten. Dediğim gibi arkadaşlar oyun bu şekilde devam ederse herhalde oyunu hiçbir şekilde oynamayacağım. Ya da artık Ronaldo'suz bu oyunu oynamaya çalışacağız. Yapacak çok fazla bir şey de yok çünkü. Elimizden geleni yaptık. O kadar sezon yani video çıkaracak bir şey yok arkadaşlar. Yani Dream League Soccer'da artık nasıl videolar atabilirim ki? Herhalde 19 oynasam bundan daha zevkli. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. 19 mu oynayalım? Gerçekten 20 mi oynayalım? Çünkü bu durum iyice can sıkmaya başladı. <clears throat> Bundan ötürü ya şimdi PES de zevk veriyor mu arkadaşlar? Bir yere kadar yani, o da anlatabildim mi arkadaşlar? Yani PES'te de yapacağınız şeyler sıkıntılı.
<clears throat> İşte durum bundan ibaret arkadaşlar. Eğer oyun bu şekilde devam ederse transfer listesine bir güncelleme, şu oyuncu üzerine bir güncelleme gelmez ise açıkçası oyunu bırakmayı düşünüyorum. Sizlerin düşüncelerini de merak ediyorum. Siz olsaydınız ne düşünürdünüz? Yani bu konuda sizlerin yapabileceği bir şey var mı? Ya da bende bir sıkıntı var. Oyunu sıfırdan başlatmak da istemiyorum. Bir tane hesabım var. Yani o hesabı açsam, Facebook'lu hesabım. Onu açsam belki oradan bir şeyler yapabiliriz ama iki hesapla oynamak da çok saçma. Zaten oyunda etkinlik veya vesaire gibi bir şey yok. Bundan ötürü o da çok saçma olacak. Yani bildiğiniz iki ucu keskin bıçak. Ne yapacağım konusunda fikrim yok. Ne tür videolar atacağım, neler yapacağım. Bunlar gerçekten büyük soru işaretleri. Şimdi Kane'e yakalamaya çalıştık ama golü gene bulamadık. Maguire. Maça dönecek bir şey yok arkadaşlar. Sohbet tadında bir ilk yarı oynayacağım. Ondan sonra ise açıkçası videoyu sonlandırmak istiyorum. Uzun bir video atmayacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Yani oyuna olan gıcıklığımı belli etmek için açıkçası çok da şey yapmak istemiyorum. Çok da konuşmak istemiyorum. Bakacağız arkadaşlar. İlerleyen süreçler bize ne gösterir bilmiyorum ama bir şekilde şu oyuna bir güncelleme, Ronaldo transfer listesi, ne bileyim abi bir şeyler gelmesi lazım şu oyuna. Çünkü hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bir de online'da şu uzaktan şutlar. Şimdi attım ya mesela golü. Online'da da bu sık sık oluyor abi. Çok fazla uzaktan şut golü oluyor. Bu inanılmaz derecede tuhaf. Yani bu kadar da olmaz. Adam neredeyse 40 metreden vurup gol atıyor. Bunlara da bir önlem alınması gerektiğini açıkçası düşünüyorum. Artık maçın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok bir şey kalmadı. İlk yarısını oynayacağım. İkinci yarısında oynamayacağım arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadarıyla size <clears throat> bu Dream League Soccer'la ilgili olan şikayetlerimi anlatmaya çalıştım. Umarım sizler de bu şikayetleri anlamışsınızdır. Şimdilik kendinize çok çok iyi